Adım Zarife Özdemir. Dört çocuk annesiyim. Esenler'de oturuyoruz. Siirt'te evlendim. İstanbul'a evlendikten bir ay sonra geldik. Okuma yazmam yoktu. Hiçbir bilgim yoktu. Çok büyük problemler yaşadım. AÇEV'e gittiğimde okuma yazmaya katılır mısın dediklerinde ben fazlasıyla mutlu olmuştum. Tabii ki dedim. Hemen kaydımı başlattım. Ben anne desteğe katılıp güzel bir şekilde ilerledim. Oradan baba desteğe de gelmesi gerektiğini söylediler eşimin. Ben eşime söyledim. Açık liseye devam ediyorum. İkinci senem. Sonrasında en az iki yıllık üniversite okumak istiyorum. Yani en azından bir mesleğim olsun, ayaklarımın üzerinde durabileyim. Daha güçlü hissedeceğim kendimi o zaman.